Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı'nı izlediniz. Şimdi ben Abdurrahman'a dönmek istiyorum. Şimdi bu bir yapılanmadan bahsediyor. Biz de geçen haftalarda bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bir terörist yapılanmayı gündeme getirmiştik.
Gündeme getirmiş.
Bir de İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
Nedir?
Şimdi Cemil Bey, biz Sabah gazetesi olarak zaten geçen haftalarda Ankara İstihbarat Şefimiz Halit Turan'ın imzasıyla yaklaşık 10-15 tane haber yaptık. Bu haberlerde ne vardı? İşte Fethullahçılar var, PKK'lılar var,
Bir doküman, bir liste var galiba, değil mi?
evet, MLKP'lilerden bazılarından haberlerini yapmıştık isim vererek veya kodlayarak. Şimdi son İçişleri Bakanlığı bu akşam sitesinde bir bildiri yayınladı. Şöyle atılan tweette 455 tane PKK-KCK'lı, 455 tane şu anda aktif çalıştığı, 80 tanesinin DHKPC terör örgütü. DHKPC dediğiniz polisi şehit eden terör örgütü. 20 tanesi MLKP, 20 tanesi DHKPC, MLKP 2 tane, MKP ayrıca FETÖ terör örgütleri var. Totalde 455 tane terörist
Şu anda orada halen çalışıyor mu bunlar kadrolu olarak?
kadrolu, sözleşmeli, tam detayını bilmiyorum ama sonuçta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden maaş alıyorlar. Sigortaları yapılıyor. Bu memur kadrosu mu başka bir kadro mu bilmiyorum. Onu müfettişler, mülkiye müfettişleri yaptığı araştırmada ortaya çıkacak. Şimdi bir de burada önemli bir şey, açıklamada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne DİAYDER referansıyla, yani Din Alimleri Yardımlaşma Derneği adı altında bir çalışma yapılmış İstanbul İl Jandarma tarafından. Jandarmanın tespiti sonucu ona da yönelik ayrıyeten bir soruşturma açıldı. DİAYDER nedir? Ben size açıklayayım. Hiç duydunuz mu?
Yok, hiç duymadım ben.
DİAYDER diye bir dernek.
Bu yeni mi?
Ben söyleyeyim, yenidir. Bizim tespitlerimiz vardı. Buna ilişkin daha önceden de haber. Din Alimleri Yardımlaşma Dayanışma Derneği. Aslında İstanbul Din Alimleri Yardımlaşma Derneği. 2013 yılında kurulmuş. Kuruluş talimatını bizatihi Duran Kalkan ve Murat Karayılan veriyor.
Kandil'de.
Bunun kurulması. Evet. Kuran kişi Mehmet Şimşek diye başında ilk kurucu başkanı, daha sonra Ekrem Baran adlı teröristler, bunlar bu derneği kuruyor. Şimdi derneğin kuruluş amacı ne biliyor musun? Kürtler, ben de bir Diyarbakırlıyım, Kürdüm ama benim ailem çok inançlı. Benim gibi milyonlarca Kürdün Sünni ve inançlı olan
Kesimi vardı.
kesimi inandıramıyor. PKK kendini anlatamıyor. Zaten AK Parti'ye gelen oyların büyük çoğunluğu doğudan gelenler de Sünni olanlar ve inançlı aşırı. Şimdi PKK bunu bildiği için böl parçala yönet taktiğiyle KCK sistemi, Abdullah Öcalan KCK'yı kurduğunda Azınlıklar ve İnanç Grupları Komitesi adı altında bir komite kuruyor.
Şimdi bu komiteyle gene kadro mu sokuyorlar içeriye?
Komiteyi kuruyorlar. Sonra din alimleri diyorlar ki biz Kürtleri inandıramıyoruz. Biz bunları fetva yoluyla, bunların hani Kürtçe imamlar, artık Kürt imamlar yoluyla camilere sokalım, işte cenaze törenlerine yollayalım. Orada bunları anlatalım. Peki bu din alimleri, Kürt, PKK'ya yakın dil alimlerinin başlıca konusu ne? Bunlar neyi propaganda yapacak? Niçin kuruldu yani? Neyi söyleyecekler?
Nedir? Evet.
Birinci gündem maddeleri bağımsızlık. Eğer bağımsızlığı yapamıyorsak federasyonu anlatın. Federasyonu da anlatamıyorsak özerkliği anlatın. Özerkliği anlatamıyorsak demokratik özerklik.
Şimdi bu derneğin ismini biz çok duyacağız anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir daha söyle bunun ismini bize.
DİAYDER, yani Din Alimleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği adı.
DİAYDER. Şimdi bu dediğin kadarını hemen bir dönelim Öznur Hanım'a soralım. Şimdi Öznur Hanım, gördüğünüz gibi hakikaten çok ciddi bir sorun var. Bu sorunların olacağı, bu kadrolara PKK'ların yerleştirileceğini biz burada bu seçimlerden önce de defalarca söyledik, yorumlarını yaptık. Fakat oldu, yine başımıza geldi. Siz şimdi bunları nasıl anlatacaksınız? Anlatabileceğiz mi? Nasıl görüyorsunuz?
Evet, tabii ki milletimiz, Cemil Bey, milletimiz bunları görüyor. Öncelikle Millet İttifakı'nın çok ciddi manada birçok bilinmeyen denklem gibi Millet İttifakı. Bu denklemin içerisinde önce Millet İttifakı'nı kimler oluşturuyor? Bunu vatandaşımızın görmesi lazım. Millet İttifakı'nın itiraf etmediği ama meclis kürsüsünden HDP'li milletvekillerinin İYİ Parti'nin ve CHP'nin gözlerinin içerisine bakarak biz İstanbul Belediye Başkanı'nı nasıl seçtik o koltuğa oturttuysak, Ankara Belediye Başkanı'nı nasıl seçtik o koltuğa oturttuysak, siz haddinizi bilin şeklinde yapılan açıklamaları hepiniz hatırlayacaksınız. Dolayısıyla çok bilinmeyen bir denklem Millet İttifakı'nın şu anda HDP'nin desteğini aldığını bilen İmamoğlu tabii ki kadrolarına 15 bin tane insanımızı çıkarıp yerine 40 bin civarında insan alındığını söylüyorlar. İstihdam yaratmak tabii ki hay hay memnuniyetle, ama siz eğer bunların içerisine işbaşı yaptırılan terör örgütleriyle iltisaklı, irtibatlı olduğuna yönelik iddia ve tespitlerin yapıldığı, biraz evvel Abdurrahman Bey'in de söylemiş olduğu PKK, KCK, DHKPC, MLKP, FETÖ iltisakı bulunan, iddiası bulunan kişilerin şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde istihdam ediliyor olması da Millet İttifakı'nın ortaklarının en önemli göstergelerinden bir tanesidir diye düşünüyorum. Ve İmamoğlu'nun göreve geldiği andan itibaren 21 ay oldu ve yaklaşık 15 bin insanı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işten çıkardı. Ve göreve geldikten 2 ay sonra halk ekmeğe hiç zamlar yapmayacağız derken ekmeğe zam yaptı. Kadınlara kreşler açacağım derken sadece 39 ilçede açacağız kreşleri, 100'e yakın kreş açacağım dedi. Şu an sadece 11 tane kreş açmış vaziyette. Hiçbir icraatını ve sözünü yerine getirmeyen bir İstanbul Belediyesi, Ankara Belediyesi zaten hiçbir şey yapmıyor. Yani ne Mansur Yavaş'tan ne İmamoğlu'ndan CHP'nin adayı olarak gösterilip Millet İttifakı'nın destek verdiği, HDP'nin destek verdiği belediye başkanlarının milletin derdiyle dertlenmediğini çok net bir şekilde görüyoruz. Onların ittifak yaptığı tek bir şey var. AK Partisiz bir Türkiye ve Tayyip Erdoğan'sız bir Türkiye tasavvur ediyorlar. Ama bu bilsinler ki bu millet onların yaptığı her yanlışı çok net bir şekilde görmekte ve Sayın Cumhurbaşkanımız 20 yıllık AK Parti'nin yaptıklarının bundan sonra yapacağımız işlerin de garantisi olduğunu söylüyor ve son ekonomi Türkiye ekonomi modeliyle birlikte de özellikle istihdamı yaratmak ve asgari ücretli çalışanlarımızın alım gücünü artırmak için yapmış olduğumuz asgari ücrete 4250 liralık zam çok önemli bir vatandaşımıza katkı sunmuş vaziyette. Özellikle bunu niye söylüyorum? Hem Millet İttifakı'nın, CHP'nin almış olduğu belediyelerde asgari ücretlerin artırılması birincisi. İkincisi Kılıçdaroğlu'nun Urfa'da vatandaşlara seslenerek söylediği cümle, biz Urfa'yı alırsak elektriği ve bedavaya vereceğiz. Fındığın başkenti Urfa'dan bunu herkese duyuruyorum cümlesini tüm Türkiye duydu. Öncelikle aklı melekelerine Kılıçdaroğlu'nun tekraren bir kontrol ettirmek, Güneydoğu'nun incisi Mersin diye seslenirken nereden seslendiğini bilmeyen bir liderin Urfa'dan seslenirken de CHP'li belediyelerin elektriği ücretsiz vereceğini söylemişti hatırlarsanız. Buyursun 16 milyonluk İstanbul Belediye Başkanı CHP'de elektriği ücretsiz versin. İzmir'de ücretsiz versin. Mersin'de, Ankara'da ücretsiz versin. Hatay'da ücretsiz versin. Dolayısıyla milletimiz Cumhurbaşkanımıza güvenini bir kez daha 20 Aralık gecesi gösterdi Cemil Bey. O 20 Aralık gecesinde yaşanılan ve sudan çıkmış balığa dönen, şaşkın ördeğe dönen muhalefet dut yemiş bülbüle döndü ve
Şimdi Öznur Hanım yine tam burada bir araya girmek istiyorum. Şimdi bu sizin bahsettiğiniz belediye başkanları işte ilerinin Cumhurbaşkanı diye pazarlanırken bir anda tablo değişti ve Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi onun bir videosunu izleyelim. Bunların aday olmayacağını söyledi.
Olur.
Bir o videoyu izleyelim. Öznur Hanım'a soracağız bunun ne demek olduğunu.
Hayır.